Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Hacettepe Üniversitesi'nden Berfin var. Berfin, hoş geldin.
Hoş bulduk Beyza.
Berfin, biraz kendinden bahseder misin? Ne yapıyorsun?
Hacettepe Üniversitesi 3. sınıf matematik bölümü öğrencisiyim. Ders çalışıyorum, özel ders veriyorum. O şekilde devam ediyorum.
Tamam, o zaman ben sorularıma geçeyim direkt. Berfin, bu bölümü tercih etmendeki en önemli sebep neydi?
Bu bölümü tercih etmemdeki en önemli sebep yazılım alanına yönelmek istememdi. Eğer ki bölümde karar değişikliğim olursa da hani başka mesleklerde yapabilme olasılığımın çok fazla olmasıydı. Biraz hocalarımın etkisinde kaldım da diyebilirim.
Anladım. O zaman sen sanırım bölümü tercih etmeye puanlar açıklandıktan sonra karar verdin.
Evet, benim ilk tercihim diş hekimliğiydi ama o dönem biraz sıkıntılı bir süreçten geçtiğim için hani istediğim bir şey gelmedi, elime sonuç gelmedi. B planımdı. B planımı uygulamaya karar verdim.
Kafanda hep soru işareti var mıydı? Yani matematik olacak mı? Hani matematik olmazsa ikinci planım dedin.
Diş hekimliği olmazsa ikinci planım benim için matematikti. Ya şöyle bir durum var. Ülkede matematik bölümü öğrencilerine çok fazla işsiz gözüyle bakıldığı için hani bölüm adında geçtiği için çok tercih edilmediğinden kaynaklı da sıralaması, yani şöyle söyleyeyim, ODTÜ 40 binle alırken Hacettepe Üniversitesi 120 bin civarlarıyla alıyordu.
Hı hı.
Aradaki uçurum farkı çok fazla olduğu için yani matematik bölümü isteyen her öğrenci aslında matematik bölümüne girebilir demektir.
Hı hı, anladım. O yüzden ikinci tercihinde.
Aynen öyle.
Bu bölümü okuyacak insanlarda sence mutlaka bulunması gereken özellikler neler?
Kesinlikle çalışmayı çok sevmeleri gerekiyor. Düzenli çalışmaları gerekiyor. Soyutsal düşünme zekasının çok fazla yüksek olması gerekiyor. Çünkü açıkçası şöyle söyleyeyim, bu bölümü tercih etmemin nedenlerinden bir tanesi de benim matematiği çok seviyor olmamdı. Hani sınavlara hazırlanırken de hep canım sıkıldığında veya o an mesela fizikten sıkıldığımda, biyolojiden sıkıldığımda hep matematik çözmemdi.
Hı hı.
Matematiği seviyorum, girmeliyim bence dedim. Girdim. Fakat beklediğim gibi bir şey gelmedi. Çünkü derslerinizin çoğu soyutsal kavramı olduğu için bence bulunması gereken en önemli özellik soyutsal düşünme.
Yani ben o zaman şeyi çıkarıyorum. Soyut düşünme çok yeteneği olmayan insanlar bu bölüme tercih etmemeli mi?
Evet, yani gerçekten soyutsal zekasının çok fazla olması gerekiyor. Tercih edebilir ama çok zorlanır. Öyle söyleyeyim.
Yoksa bölümde bunu geliştirebilir mi?
Geliştirebilir ama yani dediğim gibi zorlanma kısmı çok olur. Yani hani mesela ben çok soyutsal düşünme açısından daha azım yani. Hani arkadaşlarım mesela daha fazla. Onlar daha rahat geçerken benim daha çok çalışmam gerekiyor tarzında.
Anladım. Sadece çalışmayı arttırarak bunu gerçekleştirebilirler.
Evet. Profesörlerimiz de zaten buna yönelik düşünüyorlar. Bu şekilde.
Bu bölümü kazanabilmek için ders programın var mıydı, çalışma programın? İkinci planım dedin ama tabii ki az bir puan da almadın yine.
Çalışma programım vardı. Ben fizikle aram benim hiç iyi değildi. Hocalarım falan da <laughs> çok uğraştı. Olmadı. Onun açığını ben genel olarak biyoloji ve kimyadan kapatmaya çalıştım. Genel olarak hatta en çok biyolojinin üstüne bile düştüm diyebilirim MF sınıfları açısından. Bu şekilde yani daha çok matematik ve Türkçe üstüne yönelik çalıştım. Onun haricinde en çok üstüne düştüğüm ders de biyolojiydi.
Zaten benim bildiğim kadarıyla da matematiği de seviyordun. Bir de üstüne edebiyatın da iyiydi, yani Türkçen de iyiydi.
Evet, evet, evet.
Onları da çalışınca sen bu fen bilgisi kısmından fizik hariç yine diğer ikisine de düzenli çalıştın.
Açığımı kapattım. Evet, açığımı kapattım diyebiliriz.
Hı hı. Ne gibi dersler alıyorsun? Biraz bahsettin aslında soyut dersler aldığından ama derslerin içeriği neler? Ondan bahsedebilir misin?
Derslerimizin içeriği aslında lisede gördüğümüz kavramlar. Yani kümeler, işte ne bileyim integral alma, türevini alma, limit alma. Sadece bunun daha detaylısını görüyoruz ve teorik olarak görüyoruz. Yani bir teorem üstünden işte limitin varlığının nasıl oluştuğunu, integralin nereden çıktığını, integralle limit arasındaki kavramı tarzında ilerliyoruz. İlk sınıf derslerimiz zaten biraz şey, işte hani nasıl söyleyeyim, temel dersler içeriyor.
Birinci.
Hani edebiyat oluyor, işte ne bileyim İngilizce oluyor tarzında. Aldığın ders sayısı 3 bölümden.
Hı hı.
Onun haricinde başka ders almıyorsun. İlk sınıfın bu şekilde geçiyor. İkinci sınıfta tabii ki o dersler yavaş yavaş kalkmaya başlıyor ve tamamen matematik alanına doğru yönelmeye başlıyorsun. Dördüncü sınıfa kadar artık yavaş yavaş seç kodların başlıyor fakat dördüncü sınıf tamamıyla seç kodlu şekilde ilerliyor.
Yani istediğin alana Yönelik seçmeli ders alabiliyorsun.
Derslerim, Yönelebiliyorsun.
Hı hı.
Evet, yönelebiliyorsun. Bu alanlardan yani bölüm içerisinde yönelebildiğin iki alan var. Finans ve yazılım. Daha sonra istersen formasyonla, yani eğer olursa tabii ki öğretmenlik de yapabiliyorsun.
Hı hı. Anladım.
Genel olarak daha çok soyutsal dersler, yani şeyimizin, programımızın %90'ı soyutsal, %10'u gerçekten matematik.
Hı hı. <chuckles> Dersler tamamen teorik mi oluyor yoksa uygulandığı alanlarda derslerde öğretiliyor mu? Sanırım finans da olabilir belki. Emin de değilim ama.
Yani genel olarak teorik işliyoruz. Öğretiliyor mu kısmını henüz şahit olamadım açıkçası. Çünkü bizim bölümün şöyle bir eksisi var. Açıkçası gelecek öğrenciler için söylüyorum. Finansa yönelik geliyorsanız finansın çok fazla seçmelisi yok.
Hı.
Genel olarak zaten evet, genel olarak matematik bölümlerin hepsi yazılım üstüne.
Yazılıma.
Eğer gerçekten finans sektöründe çalışmak istiyorsanız ya açık öğretimden bir diploma daha veya kesinlikle yüksek lisans yapmanız gerekiyor ekonomi üstünden. O yüzden genelde teorik işliyoruz. Uygulamalı derslerimiz soru çözümü oluyor genelde.
Hı hı. Anladım. Ben matematik bölümünü araştırırken birkaç bölüm daha gördüm. Matematik öğretmenliği, matematik ve bilgisayar ve matematik mühendisliği. Bunlardan matematiği ayıran şeyler neler?
Matematik bunların aslında en geniş kapsamlısı. Matematik öğretmenliği kısmında onlar çok fazla teoriye girmiyorlar. Daha çok eğitim dersleri alıyorlar biliyorsun ki.
Hı hı.
Matematik mühendisliği kısmına gelirsek de onlar bildiğim kadarıyla ekstra bizden ekstra mühendislik dersleri de alarak mühendislik ünvanıyla işe başlıyorlar, mezun oluyorlar.
Mezun oluyorlar. Hı hı.
Onların eksisine genelde bu matematik ve bilgisayar bölümü için de geçerli. Onlar tamamıyla yazılıma yönelikler. Yani hani bizim gibi işte formasyon alırsam öğretmen olurum, işte finansa yönelirsem finans sektöründe çalışırım şeklinde değil.
Hı.
Yani ya yazılıma tercih etmen lazım ya öğretmenliği. Aslında belirli bir meslek kategorisiyle direkt çıkıyorsun.
Hı, anladım.
Bizim bölümünde ise belirli bir meslek kategorisiyle çıkmayıp alanını daha sonra bölümden sonra seçmelilerinle tercih edip istediğin sektörde çalışabilirsin.
Anladım. Sizinki daha genel, hepsini kapsıyor o zaman.
Evet, hepsini kapsıyor. Genel olarak matematik bölümlerinin hepsini kapsadığı bir bölüm diyebilirim.
Matematik bölümü öğrencilere ne gibi özellikler katıyor?
Ne gibi özellikler katıyor? Hani bu zaten videoda çok üstüne düştüm soyutsal düşünme diye. Soyutsal düşünme zekanı gerçekten çok yükseltiyor. Problem çözme yeteneğini fazla arttırıyor. Biz başta ilk dersimizde, hiç unutmuyorum birinci sınıfta, hocamız bize şey demişti: bu bölümden mezun olduğunuz anda daha farklı düşünmeye başlayacaksınız. Bu gerçekten öyle oldu. Daha farklı, yani hani mezun olmadan bunu söyleyebilirim. Problemleri çözmeye daha farklı. Yani bu sadece matematik konusunda değil, hayatınız açısından da böyle. Hayata daha farklı görüşlerle bakabiliyorsunuz.
Yani çok daha farklı düşünmeyi aslında açıyor.
Evet, evet. Çünkü bir teoremi ispatlamak gerçekten hiç kolay bir şey değil. O teoremi anlamak, teoremde ne anlattığından bahsetmek hiç kolay bir şey değil. Onu yaptıktan sonra zaten o soyutsal düşünme zekan tamamen açılıp hayata daha farklı bir yerden bile bakabiliyorsun.
Ben de senin sınavlarından biliyorum zaten. <laughs> Onlar 3 sayfa oluyor en az.
3 saat ve bizim sınavlarımız 3 saat <laughs> oluyor arkadaşlar.
Evet.
Yani ben sınavdan çıktığımda 3 saatin 3 saati de hiç nefes almadan hani böyle sınavdan çıktığımı biliyorum. Hani artık gözlerim kağıda bakmaktan şaşı olmuş halde. 3 saatin düşünsenize 5 dakikası falan kalmış. Hani hoca artık toparlayın 5 dakikanız kaldı falan. Ben <laughs> kalmıştım yani böyle nasıl 5 dakikamız kalmış olabilir <laughs> diye. Öyle de zorluklarımız var yani. Bir sınava gireceğiniz zaman en az 2 saatinizi kafadan çıkarmanız gerekiyor.
Evet. Bölümde okuyanlar çap ve yüksek lisans yapabiliyor mu? Biraz bahsettin ama tekrar geçer misin?
Evet, yapabiliyorlar. Çift anadal da yapabiliyorlar. Yan dal şeklinde de ilerleyebiliyorlar. Genelde bölümümüzün öğrencileri yan dal konusunda yazılım mühendisliğini tercih ediyorlar. Çap da yapabiliyorlar isterlerse. Erasmus durumlarımız da var. Yüksek lisans durumlarımız da var. Yani istediğiniz şekilde gayet rahat bir şekilde istediğiniz bölümden, istediğiniz yerden yüksek lisans da yapabiliyorsunuz, çap da yapabiliyorsunuz, yan dal da yapabiliyorsunuz.
Aslında matematik okumanın en iyi yanlarından biri çünkü çok fazla dala ayrıldığı için
Evet, genel olarak öğrencilerin tercih ettiği sebep de bu.
çok fazla imkanı oluyor.
Çok fazla seçeneğin var. Yani sen yazılım diye girdin. Yani ben kendi açımdan söyleyeyim. Ben bu bölüme yazılım diye başladım. Fakat yazılımın bana çok fazla bana yönelik olmadığını gördüm. Daha sonra şöyle bir artımız oluyor. Öğretmenlik konusunda ekmeğini çok güzel yiyorsunuz. Özel ders veriyorsunuz.
Onun yanında diyelim ki öğretmenlik istemediniz, ülkemizde şu an formasyon kalktı, geri getirirler mi getirmezler mi bilmiyorum ama yine de dershanelerde veya özel okullarda çalışma imkanınız var. Bir de ekstra böyle hani ikisi de bana uygun değil ama ben finans sektöründe oturup çok güzel çalışırım da diyorsanız ekonomi üstüne de yönelebilirsiniz. Yani o yüzden her daldan yüksek lisans yapma şansınız oluyor.
Evet. Bölümü bitirdiğinizde staj yapıyor musunuz ya da son sınıfta?
Biz yapmıyoruz. Çünkü hani bir öncekinde de söylediğim gibi çok fazla seçeneğimiz olduğu için yani bilgisayar mühendisi bilgisayar mühendisi şeyle çıktığı için bölümden, alanında çıktığı için direkt staj yapma imkanı oluyor.
Hı hı. Alanında, evet.
Bizde stajımız seçmeli. İsterseniz staj yapabiliyorsunuz, zorunlu bir durum yok. Çünkü çıktığınızda hani bölüm esnasında ya staj yapacaksın ama neyden staj yapacaksın? Henüz o daha netleşmediği için genelde öğrenciler de staj yapmayı tercih etmiyorlar.
Anladım. Türkiye'de iş bulma durumunuz nasıldır? Ne gibi alanlarda çalışabiliyorsunuz? Zaten ne gibi alanlarda çalışabildiğini anlattın. İş bulma durumunuz nasıldır?
Şöyle, biz genelde özellikle yazılım sektörü açısından daha çok tercih edilen bölümlerden bir tanesiyiz. Çünkü algoritmik olarak hani bilgisayarlarda kullandığımız algoritma açısından daha ayrıntılı görüyoruz biz algoritmaları. Bu nedenle genelde zaten matematik bölümü öğrencileri tercih ediliyor sektörlerde.
Hı hı.
Yani bir sıkıntı doğurmuyor. Ha, tabii ki illaki bölümden çıktım tak diye iş buldum kısmı evet belki biraz sıkıntı olabilir ama iş bulamazsın demek de değildir bu.
Hı, anladım. Peki son olarak da dünyanın herhangi bir yerinde iş bulabileceğini düşünüyor musun?
Evet düşünüyorum. Şöyle düşünüyorum. Çünkü matematik genel olarak bir dil ve bu dili tüm dünya kullanıyor.
Evet.
Yani tıp sektöründe işte atıyorum kalbin anlamı başka bir şey olabilir başka bir ülkede veya hukukta anayasanın değişimi tarzında şeyler var biliyorsun. Hani Türkiye'de hukuktan çıkan bir öğrenci yurt dışında işini yapamıyorlar ama matematik genel olarak dünyaca kullanılan bir dil olduğu için her yerde, her koşulda, her şartta iş bulabiliyorsun.
Hı hı. Yapamıyorum.
Yani hepsinin limitse limit, türevse türev, integralse integral, her yerde bu böyle. Hiçbir yerde hani ben buna integral diyorum, o başka bir şey, onun başka bir kanıtı var, onun başka bir ispatı var şeklinde olmadığı için aslında aldığımız eğitimler hemen hemen birbirine benzerler.
Hı
Sadece işte üniversiteden üniversiteye zorlama payı, aldığın ders yani zorunlu aldığın derslerin değişimleri şeklinde ilerliyor.
Bizim mesela aldığımız zorunlu derslerin bazıları ODTÜ'de sadece seçmeli ders şeklinde de ilerleyebiliyor. Yani program farklılıkları oluyor.
Hı hı.
Onun haricinde zaten birebir aynı şeyleri görüyorsun.
Doğru. Benim soracağım sorular bu kadardı. Berfin, senin bu bölümü tercih edecek insanlara, öğrencilere bir tavsiyen ya da bir önerin var mı?
Önerim şu, iyi düşünün arkadaşlar gerçekten. Bölümü sevdiğim kadar bazen bölüm beni boğuyor. Hani öyle söyleyeyim. Gerçekten eğer istiyorsanız, ben matematik yapabiliyorum diyorsanız, mesela bir Pisagor teoreminin nereden geldiğini merak edip araştırmaya istekliyseniz, yani biraz merakınız varsa bu tarz konularda, biraz bunun öncesinde ilgiliyseniz eğer. Çünkü matematik bölümü birazcık şey bir bölüm, yani okurum bitiririm, evet okurum bitiririm, bir şekilde girerim okurum ya ne olacak matematik alt tarafı diyebileceğiniz bir bölüm değil maalesef ki.
Merak isteyen.
Matematik bölümü gerçekten zor bir bölüm. Gerçekten emek istediğiniz, emek isteyen, emeğinizi ona vermeniz gerektiği, bazen bir ay boyunca gece, sen benden daha iyi biliyorsun, birlere ikilere kadar gerekirse bir ay boyunca kütüphanede sabahlayıp yattığınız, kalktığınız bir emek serüveni istiyor.
Hı hı. <laughs> Evet.
Ha, tabii ki bu her bölüm için geçerlidir ama ben diğer bölümden arkadaşlarıma da baktığım zaman sizin daha fazla çaba sarf etmeniz gerektiğini gösterir. Eğer ki ben bunun üstünden kalkarım, matematiği çok seviyorum, araştırmayı çok seviyorum, teoremler bana çok ilgili, ilginç geliyor, ben bunları öğrenmek istiyorum dediğiniz an, evet bu bölümü yapabilirsiniz demektir.
Teşekkür ederim Berfin sorularımı cevapladığın için.
Ben teşekkür ederim.
Bu kadardı. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.